Değerli Balıkesir ailem, bizim en büyük projemiz Balıkesir'imizin huzuru ve mutluluğudur. Kibirden uzak, sevgi, güler yüz, adalet ve kardeşlik duygularıyla çalışıyoruz. Başkaları gibi ayrıştırmayı, tehdit etmeyi ve hesaplaşmayı değil, birlikte olmayı, kimseyi ayırmadan eşit hizmet etme dönemini başlattık. Balıkesir'in öz evladı, İstiklal Madalyalı Kuvacı Ahmet Akın Efe'nin torunu olarak göreve gelir gelmez 20 ilçemizi ayırmadan, Balıkesir'imizin hiçbir kaynağını ziyan etmeden çok çalıştık. Kıt kaynaklara rağmen hizmet dolu bir yılı hep birlikte geçirdik. Atatürk'ün dediği gibi vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır anlayışıyla Ulu Önderimiz atamızın izinde yürüyor, Balıkesir için çalışıyoruz. Çok şükür her adımın hesabını verebileceğimiz bir yılımızı geride bıraktık. Bu toplantının amacı da tam da budur. Ailem dediğim Balıkesir'ime hesap vermek için hep birlikte beraberiz. Çünkü Balıkesir emanettir. Türkiye'nin en borçlu belediyesini devraldığımız halde bu borç yükünü bahane etmeden çok çalıştık. Arkadaşlarımla birlikte sıkı bir mali yönetim ile hizmetten ve yatırımdan geri Balıkesir'imizi bırakmadık.